Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bahsettiğim, o ev tur videosunda bahsettiğim gibi yanıma aldığım böyle bakım, ondan sonra makyaj tarzı şeylerin neler olduğunu göstereceğim bir video olacak. Umarım siz de seversiniz. Şimdi başlayalım. İlk olarak neyle başlayacağımı bilmiyorum ama şu önümdeki şeyle başlayayım. Bu önümde böyle bayağı şu tarz büyük, biraz ağır. Bu çantanın içinde yanıma aldığım, sürekli kullandığım, en çok kullandığım şeyler var. Yüz yıkama, temizleme falan filan gibi şeylerle alakalı, saçla alakalı, makyaj temizleme falan o tarz şeyler var. İlk şuradan, ilk temizlemeden başlayalım. Yüzüm normalde Simple'ı kullanıyordum ama Simple bittiğinde evde bu vardı. Neutrogena'nın bu Hydro Boost şu. Bir dakika. Şu ürünü vardı. Bu üç etkili böyle makyaj temizleme suyu gibi bir şey. Gayet güzel bu arada. Şey olarak sivilce falan yapmadı bende. Simple'ı çok seviyorum. Onda hiçbir sıkıntı yaşamadım kullandığım ilk günden beri. Ama evde bu vardı. Simple'da bittiğini fark etmemiştim. Yedeklememişim de. Bunu kullandım. Ve bayağı hoşuma gitti. Yani güzel. Bayağı güzel. Kötü değil. Sevdim. Üzerine göz temizliği için Neutrogena'nın yine, bu da diğeri de Neutrogena'ydı değil mi? Evet, bu da Neutrogena. <laughs> Göz makyaj temizleyicisini kullanıyorum. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Seviyorum. Hiçbir yakma falan filan asla yapmıyor benim gözümde. Bayağı da suya dayanıklı makyajları bile hiç zarar vermeden kirpiğinize çıkartıyor. Bayağı da uygun fiyatlı bunlar bu arada. Öyle çok yüksek fiyatlı şeyler değil. Hele ki indirim döneminde daha da inanılmaz uygun fiyatlı oluyorlar. İndirim dönemlerinde yakalarsanız bence memnun kalacağınız ürünler. Ben çok uzun süredir bunu da kullanıyorum. Bunun yerine Simple'ı kullanıyordum aslında ama bunu kullanınca bunu bayağı sevdiğim için onunla devam ettim. Neyse, yüzümüzü temizledik, gözümüzü çıkarttık. Daha sonraki adımda ben direkt yüzümü bir şu şekilde, ay kutusundan çıktı çünkü her gün kullandığım için. Şu marka biliyorsunuzdur zaten, Trendyol'da falan herkes de gördüğünüzü düşünüyorum. Bu yüz temizleme cihazı. Böyle şu anda sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama bu ürünün gerçekten inanılmaz derecede bir cilt bakımı için olmazsa olmaz olarak düşünüyorum. Çünkü neden? Yüzdeki o kan akışını hızlandırdığı için yüzünüzde daha etkili oluyor kullandığınız. Bazıları şey olarak kullanıyor. Yağları işte yüzüne sürdüğü serumları sürerken kullanıyor. Bazısı makyaj temizleyicilerini sürerek kullanıyor. Fark etmez o bence. Nasıl isterseniz ikisini de bir kullanabilirsiniz. Cildin tamamıyla o Kan akışını hızlandırdığı için buradaki hücreler hep çalışır halde oluyor. Yani normalde pamukla şöyle siliyoruz ya. Bunda öyle bir şey yok. Böyle oradaki şeyi de ve hani normalde pamukla şöyle 2 dakikada sildiğimiz gibi de değil. Uzun uzun böyle masaj yaparak yukarı yukarı hareketlerle özellikle. O da önemli bu arada. Bence çok güzel bir şey ve bu da Foreo 1000 küsur lira olması lazım. Foreo. Bence bununla alıp bunu başlayabilirsiniz. Foreo'yu kullanmadığım için bilmiyorum ama okuduğum kadarıyla Foreo'ya muadil olarak gösteriyor ve bayağı seviliyor. Bunu bence bir bakın derim. Bayağı hani bu tarz bir şey arıyorsanız 200 lira mı 230 lira mı? Hiç hatırlamıyorum fiyatını, o yüzden yalan bir şey söylemeyeyim. Evet, bu dışarıda kalabilir. Bu arada ben bu makineye bu şekilde bir temizleyici jelle kullanıyorum. Bu La Roche-Posay'ın böyle pompalı, bayağı kıvamı böyle jel gibi olan, zaten bunu da kesin duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu temizleyici jeli. Bu bayağı iyi. Gerçekten hani cildime bir yatırım yapayım, cildime iyi bakayım diye düşünen biri varsa bence hiç düşünmeden bunu ve bunu almalı diye düşünüyorum. Bunun bu arada bende serum toniği falan da var ama onları getirmeyi unutmuşum açıkçası. Nasıl olmuş da buraya koymamışım bilmiyorum. Toniğini de toniğiyle beraber kullanıyorum. Bunu bu temizleyici jeli bu aletle masaj yaptıktan sonra pamukla toniğini kullanıyorum. Bayağı iyi oluyor. Bu şekilde buna da bakabilirsiniz. Ben bayağı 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 memnunum. Zaten La Roche-Posay'ın ürünlerinden memnun olmayan yoktur diye düşünüyorum. Evet, daha sonra bunlarla temizledikten sonra, normalde işte toniği de sürdükten sonra Gülşah'ın bu gül iksiri olarak geçiyor. Bu gül iksiri, yani gül yağı. Gül yağının biliyorsunuz da, biliyor musunuz bilmiyorum, bir anti-aging özelliği de var. Cilde gerçekten inanılmaz bir yumuşaklık, yani sürdüğünüz zaman elinize 3-4 damla damlatıyorsunuz. Bütün yüzünüze şöyle, bu arada asla ben bilmiyorum siz nasıl kullanıyorsunuz ama ben böyle hiçbir ürünü yüzüme böyle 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 bastırarak yapmıyorum. Genelde şöyle şöyle nazik hareketlerle yapmaya çalışıyorum. Bunda da öyle. 3-4 damla elime alıp şöyle nazik hareketlerle şu şekilde yaptığımda inanılmaz bir yumuşaklık, inanılmaz bir böyle bir parıltı falan veriyor. Bayağı güzel bir ürün. İçinde bu arada Gülşah markasında en sevdiğim şey gerçekten. İçinde paraben, alkol, işte sentetik boya, koku, o tarz hiçbir şey yok. O yüzden ben seviyorum. Yani ben böyle doğal içerikli şeylere bayılıyorum. O yüzden buna da eğer bu şekilde bir şey kullanmak isterseniz bence ulaşabilirsiniz diye önerim bu şekilde. Daha sonra burada bu arada şampuan var ama şampuan Bilmiyorum göstereyim mi? Göstereyim. Bu şampuanı var. Bu da %90 tamamen natural, doğal içerikli. Zaten biliyorsunuz Herbal Essence'ın ürünlerinin tamamıyla doğal içerikli. Yani %100 değil ama %90 doğal içerikli olduğunu belki görmüşsünüzdür. Bu ürününü kullanıyorum. Bu ikinci bitirdiğim. Bayağı güzel ve sülfatsız olduğu için içerikleri böyle kabarık saçlarınız varsa o kabarıklığı da önlüyor. O yüzden de seviyorum. Bunun üzerine, şampuanın üzerine çıktıktan sonra kurutmaya yakın, yani nemli saça bu Avon'un argan yağı içerikli saç serumunu kullanıyorum ben. Normalde L'Oreal'in bu mor kapaklısı var ya, ondan 8, 10, 28 bilmiyorum işte mübalağa yapıyorum şu an. Bir sürü bitirmişimdir. Ama bunu önermişlerdi. Bir tane influencer'da görmüştüm. Avon'un bu gerçekten inanılmaz bir saç serumu. Bayılıyorum kokusuna, dokusuna, <laughs> hepsine bayılıyorum. Gerçekten inanılmaz güzel. Bunları göstermeye gerek yok. Burada parfüm, bunlar toka, tarak. Şu tarz taraklar kullanıyorum bu arada. Asla elektriklendirmiyor. O yüzden onları da yine önerebilirim. Şu şekilde parfümler, vücut spreyi, bronzlaştırıcı yağ. Bu arada senelerdir hep Eda Taşpınar'ı kullanırım. Bayağı seviyorum ve etkili oluyor bende. Şöyle küçüğü mini boy, travel boyu var. Burada takıların olduğu bir kutu var. Pamuklar falan. İşte deodorant. Başka bu tarafta gösterecek bir şey yok. Bunları gösterdim. Şimdi biraz da makyaj. Bu arada bir dakika, ciltle alakalı şeylerden gidelim. Bu L'Oreal'in bu zaten ikisini görmüşsünüz. Biri şeker peelingi, biri kil maskesi. İkisinden de kaç tane bitirdiğimi asla hatırlamıyorum. İkisi de cildime çok iyi gelen ikili. Bilmiyorum, bence çok yüksek yüksek fiyatlarla bir şeyler almaya gerek olduğunu gerçekten düşünmüyorum. O yüzden de bunları eğer ki cildime bir şeyler alayım, yani ne yapsam falan diyorsanız kesinlikle bunları size öneririm. Doğru mu gösterdim? Evet. Bunları size bu ikisini öneriyorum. Bu ikisi mükemmel. Şunu zaten sürdüğünüz anda cildinizdeki yumuşaklıktan anlayacaksınız ne demek istediğimi. İkisi de öyle bu arada, bayağı iyi ürünler. Onlardan sonra şurada maskeler var. Eğer ki cildiniz kuruysa ben maskeyi bu şekilde kağıt maskeleri çok seviyorum ve şurada iki tane var. Yanında iki tane getirdim. Haftada bir zaten bunlar yapılıyor. Nemlendirici serum içerikli. İnanılmaz güzel. Saf kömür var içeriğinde. Siyah bu arada bu. Bunu daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Siyah kağıt yüz maskesi. Garnier'ın bu maskesine gerçekten bayılıyorum. Bence kullandıysanız bana bu arada yazabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bayağı nem veriyor. Tabii bir hafta mı onu bilmiyorum. Ben hani bir hafta bir hafta falan öyle bir şey söyleyemem ama ilk 2-3 gün o nemlendirme özelliğini, o cildinizdeki o şeyi hissediyorsunuz. Daha sonra bu pirinç içerikli Missha markasının bu pirinç içerikli temizleyici peeling Jel maskesini göstereceğim. Bu böyle küçücük, bayağı nasıl diyeyim ki? İçinden ama 3, 4, 5, 6 bilmiyorum, sizin sürüşünüze göre bir maske yapılabilecek kadar şey çıkıyor. Bunun da fiyatı 15 lira mı, o tarz bir civarda. Aydınlık görünüm veriyor. İnanılmaz seviyorum. O yüzden bu ikinci aldığım. Şu anda daha bunu açmadım bu arada. Bunu henüz kullanmadım. İlkini bitirdim ve çok memnun kaldığım için ikincisini de aldım. Trendyol'da satılıyor bu. Missha markasını tekrardan söylüyorum. Pirinç içerikli, temizleyici, aydınlık görünüm veren jel maskesi. Daha sonra yanımda şurada bir dakika. Şurada şeyler var böyle, ne derler? Makyaj fırçaları falan var. Bu normalde böyle kapaklı makyaj fırçaları, işte toz, kir, pas bir şeyler olmasın diye onun içine koyuluyor. Ben buraya geldiğim için onu böyle açarak koydum ve bu tarafta da birkaç ürün var. Bunları daha buraya geldiğimden beri henüz hiç kullanmadım. Bir şeyler çekersem diye yanıma aldım makyaj malzemelerini. Note'un şöyle BB kremi var. Ben öyle çok yoğun fondöten sevmediğim için bu BB kremi aldım ama daha önce de kullanmıştım birkaç sene önce. Ama daha ince yapılı bir şey bakıyorum şu anda. L'Oreal'in yeni bir BB kremi çıkmış. Gözüm onda. Buradan döndüğümde onu alacağım direkt, merak ediyorum. Bu L'Oreal'in bu arada bir dakika, şurada diğeri de var bende. Glow Cherry bu aydınlatıcı, ışıltı veren nemlendirici olarak geçiyor. Renkli nemlendirici olarak geçiyor. Ama ben böyle aydınlık görünmesini istediğim yerlere sürüyorum. Bölgesel olarak sürüyorum. Bu açık rengi, bu medium rengi, bu da light rengi. İnanılmaz güzel. Yani bayağı beğeniyorum bunları. Belki denediyseniz siz de memnun kalmışsınızdır. Bu da Essence'in Waterproof maskarası. Önüme o geldiği için onu gösteriyorum. Burada havuza falan girerken onu sürüyorum. Bu da yine Essence'in Waterproof Eyeliner'ı. Henüz sürmedim ama yanımda getirdim. Şu Maybelline'in Tattoo Liner'larından siyahı. Ben bunu bayağı seviyorum. İnanılmaz güzel, kalıcı ve çok fazla akma yapmayan bir göz kalemi. Bunun kahverengisi de var ama şu an nerede emin olun ki bir fikrim yok. Daha sonra şunları kaldırayım. Bu bir kaş şeyi zaten. Kaş tarağı. <laughs> Pek fazla bir özelliği yok. Evet, daha sonra şöyle bunu önüme getireyim. Size göstermek için. İlk önce şuradaki yeri açayım. Bu Revolution markasının şöyle, bunun bakayım adı neymiş? Forever Flawless galiba şeyi. Şu tarz renklerin olduğu bir far paleti. Ben bu tarz tonları kullanıyorum hep zaten. Kahve ve tonlarını. O yüzden bunu aldım yanıma. Henüz hiç bunu da kullanmadım. Daha sonra Beaulis markasının, bu gratislerde satılıyor biliyorsunuzdur. Şöyle bir Farı çıkmıştı. İnanılmaz bunun görüntüsü hoşuma gitti. Şöyle bir dakika göstereceğim şimdi size. Gösterebilirsem. Oh. <laughs> Şu şekilde açılıyor ve böyle bir yere giderken seyahat şu şekilde kapatarak yanınıza alıyorsunuz. İnanılmaz güzel. Yer de çok fazla kaplamıyor böyle küçüldüğü için. Şu şekilde renkler var içinde. İki tane aydınlık. Şöyle far var. Şöyle açayım öyle de görün. İki tane de mat far var. Biraz bordomsu, birazcık ay böyle kahvemsi. Şu tonlar. Evet, bunu da yanıma aldım. Bunu da henüz kullanmadım ama yanımda olmasını seviyorum. Bu tarafında ne varmış? Bu Revolution markasının şu şekilde bir allık paleti olarak geçiyor. Şöyle aydınlatıcı renkler var içinde. Şöyle daha bronz renkler var, pembiş renkler var. Bence bayağı tatlı. Çok seviyorum zaten bu markanın her şeyini. NYX'in şu Ultimate paletindeki renkli far paleti. Bu da yazmaz falan filan işte. O yüzden almıştım. Buraya gelirken de getirdim. Wet n Wild'ın şu adı neymiş bakayım. Adını bulamadım arkadaşlar. Şöyle tonlar içerikli bir far paleti. İşte bu tonları sevdiğim için bunu da yanımda getirdim. Evet. Şimdi iç kısma geçelim. Şu Maybelline'in Fit Me pudra. Beaulis Bronzer. Beaulis'in yine bu allık, aydınlık görünüm veren terakota allıklarından. Bunların renk verisi çok güzel. Bayağı güzel. O yüzden mesela bu terakotası da var bende. Bu da bir allık. Gerçekten inanılmaz güzel. Şöyle yakından göstereceğim. İnşallah odaklıyordur. Renkler yıkılıyor. Gerçekten çok güzel. O yüzden bunları da böyle aldım. Bu çok eski Essence'ın inanılmaz eski bir ne derler? Koleksiyon ürünüydü. Şu an yok zaten. O yüzden bunu geçelim. Sonra NYX'in şu, bir dakika, bunun içinde birazcık kirlenmiş ama siz yabancı değilsiniz. NYX'in bu gözenek gizleyici bazı yanında. Şu Nars'ın kontür fırçası. Bu da yine Biolis markasının şöyle mat pembiş bir allığı. Bu arada hani böyle allıklar şeyler diye gitmiyorum. Elime geleni direkt gösteriyorum size. Kusura bakmayın. Bu Maybelline'in Color Tattoo'larından hangi rengiymiş? On and On Bronze. Bunu senelerdir hep Alırım bunu bu arada. Çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar bu arada inanılmaz sinirliyim şu anda çünkü şarjım bitti. Yani bataryası bitti kameranın. Şu anda telefonla devam edeceğim. Eğer görüntüde bir renk bozukluğu falan olursa kusura bakmayın. Zaten sinirliyim. Evet. Bu Maybelline'in şu kapatıcıları, gözaltı kapatıcıları var. Bir tanesi light, bir tanesi iki nude rengi. Zaten en çok onları kullanıyorum buradayken. Daha sonra bunu niye getirmiş bilmiyorum. Maybelline'in bu şu şekilde eyeliner'ı. Bunu da görmüşsünüzdür belki. Bu arada eyeliner olarak çok iyi. Jel eyeliner olarak en iyisi o. Daha sonra Beaulis'in şöyle bir kalem eyeliner'ı var. Hepsini getirmişim ben de. <laughs> Daha sonra burada bir fırça var. Bir allık fırçası. Onu geçelim. Essence'ın bu inanılmaz güzel sabitleyen bu kaş jeli. Şeffaf kaş jeli. Onu da çok seviyorum. Bu arada yıllardır kullandığım ve asla bitmeyen, yaklaşık bir 3-4 sene önce falan almış olabilirim kendisini. The Balm'ın bu Mary Luminizer aydınlatıcısı. İnanılmaz güzel bu arada aydınlatıcı olarak bir şey almak istiyorsanız yıllarca, yıllarca da kullanacağım derseniz bence onu alabilirsiniz. L'Oreal'in bu fondöteni var yanında. Infallible. Bunu da biliyorsunuzdur herhalde. Bayağı güzel bir fondöten bu arada. Sonra Maybelline'in bu Big Shot maskarası var. Bunu kullanmıyorum çünkü waterproof değil dedim bu. Evet, waterproof olmadığı için şu demin gösterdiğim Essence'ını kullanıyorum. Onu da almışım. Bu bir kalem tıraş bu arada. Şöyle. Demin göstermiştim bu Maybelline'in şu tattoo liner'ları siyah, bu da kahverengisi. Bence bunları kesinlikle arıyorsanız eğer ki bir göz kalemi kullanış olarak asla akmıyor. O yüzden çok güzeller. NYX'in bu glitter primer'ı. Yani bu glitter diye geçiyor ama normal farda bile bunu altı sürdüğünüzde inanılmaz kalıcı ve rengi böyle patlak olarak gösteriyor. Bunu o yüzden çok seviyorum. Burada ne kalmış? Bir de şu kalmış. Bu da Beaulis'in aydınlatıcı, jel aydınlatıcı olarak geçiyor. Şöyle bir kıvamı var. Böyle bir jölemsi. Çok güzel. Aydınlatıcı olarak da güzel bir aydınlatıcı. Evet, bunlar da bitti. Şimdi son olarak bak şunu şöyle bir itekleyeyim. Son olarak bunun içinde birazcık ruj var. 2 saniye hemen onları göstereceğim size. 2-3 tanesini. Ama ondan önce şu içinde kalmış o çıktı. Bu krem formunda olan Maybelline'in allıklarından kesin görmüşsünüzdür. Bayağı küçük bir ürün ama bayağı kullanımı var. Yani uzun süre kullanabilirsiniz. Renkleri inanılmaz güzel ve doğal duruyor. Bunları göstereceğim şimdi size. Şimdi bu Maybelline'in Super Stay 70 numaralı şöyle mat rujlarından bu var yanımda. Sonra da bu da Maybelline. Yok, bu Flormar'ın Kiss Me More serisinden. Neymiş bakayım.
Şeyi, kremi, bunun şeyi silinmiş arkadaşlar. Bilmiyorum numarasını. Golden Rose'un şu Nude Look diye geçiyor. Onların Natural Shine Lip Gloss'larından var. Bunda numarası var mı? 1. 1'miş numarası. Daha sonra şöyle kiremit rengi pastelin, inanılmaz güzel zaten pastelin rujlarını bilmeyen yoktur. 38 numarası. Bu da yine pastelin 42 numarası. Şöyle göstereyim. En sık bunları kullanıyorum. Şu anda dudağımda da olan şu nemlendirici Nivea'nın, herkes biliyordur zaten. En sık onu kullanıyorum ve şu ikisini Blistex'in. Zaten bu eczanelerde de satılıyor biliyorsunuz. Dudağı inanılmaz derecede onaran bir ürün. Zaten 20 şişe falan, 20 tane falan bitirmişimdir. Çok seviyorum. Bu da yine Blistex'in biraz daha renkli, simli bir nemlendiricisi diyorum ve inanılmaz yoruldum. Çok konuştum arkadaşlar. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Videomu beğenmişsinizdir. Bu kadardı. Şu an unuttuğum bir şey varsa da kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Sizleri çok öpüyorum ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bir şeyler bana yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.